Siz nasıl buldunuz pazarda fiyatları?
Vallahi çok pahalı. Aşırı pahalı. Yani bakıyorum da yazık günah bu millete.
TÜİK bu ay için enflasyonu yüzde altmış altı açıkladı biliyorsunuz.
Hikaye boş, onlar boş da şuraya bak, patatesi kilosu on lira. E ben beş kilo alsam elli lira. Ne maaş alıyorum ben? Hiçbir şey.
Neden böyle oldu? Kimdir ekonominin sorumlusu?
Yazıklar olsun kimse sorumlusu. Aklına kim geliyorsa yazıklar olsun. Yani şu Ramazan ayında millet şu fiyata bak. Biber olmuş elli lira, patlıcan olmuş yirmi lira. Yani bir saattir geziyor. Kime ne diyeceğimi şaşırdım. Pazarcıya mı kızayım, hükümete mi kızayım, bunu bu hallere getirenlere mi kızayım?
Sizce kim getirdi bu hale bizi?
Belli değil mi? Bizi diyorum bu hallere getirenler utansın, yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum.
Nasıl buldunuz pazarda fiyatları?
Çok pahalı. Yani gerçekten çok pahalı. Yani ben Bursalı değilim, Ege'liyim, İzmirliyim. Ee, dolmalık biber otuz lira. Salatalık çok pahalı. Biber, biber uçmuş gitmiş yani gerçekten. Patlıcan pahalı gene. Yani tamam geçiyor, otuz beş kırk liralardan bahsediliyor televizyonda. O İstanbul için belki ama burada on sekiz lira gene pahalı. İnsanların ee, şurada iki yüz elli liradan fazla harcadık. Bir şey var mı, bir haftalık bir şey var mı sizce? Bence yok. dört kişilik bir aile için bence yok. Allah kolaylık versin herkese.
Peki kimdir sorumlusu? Neden böyle oldu Türkiye'de ekonomi?
Bence öncelikle e, yanlış politikalar. Evet, dış güçler deniyor, şu deniyor, bu deniyor, iç mihraklar, dış mihraklar deniyor ama yanlış ekonomik politikalar bence bunda etkili oldu. Neden? Ee, iktisatta bir teori var. Yani enflasyonun karşısında benim yatırımımı ezersen ben faiz isterim zaten. Faizi düşürüp ezersen ben daha yüksek faize giderim. Ne oluyor? E, politika faizi düştü ama yüzde otuzlardan bahsediliyor. Bizim yatırım yapacak bir paramız yok orta halli insanlar olarak ama parası olanlar zaten parasına para katıyor. Bilmem, gene Allah kolay.
Garanti de verildi mevduatlara biliyorsunuz.
Biz ödüyoruz. Emekliyim ben, emekli olarak garantileri biz ödüyoruz.
Nasıl? Nasıl pazar? Vatandaş rahat alışveriş yapabiliyor mu?
Vallahi biz vatandaşlardan çok memnunuz. Vatandaşlarımız fiyatların yüksek olduğundan dolayı çok şikayetçidirler. Başka bir şey yok.
Rahat alışveriş yapabiliyorlar mı eskisi gibi?
Hayır, hayır, çok zor. Nerede bu şartlarda?
Peki kimdir?
Eskiden geliyorlar, fiyat soran olmuyordu. Rahat rahat alışveriş yapıp gidiyorlardı. Ama şimdi gelen herkes etiketleri kontrol etmek zorunda kalıyorlar.
Kimdir bunun sorumlusu? Neden böyle oldu?
Neden? Vallahi koşullar bu şartlar bu şekle getirdi. Ben ne bileyim. Yani e, akaryakıtın pahalı olması, Birinci etkendir. Ee, başka ne diyebilirim? İşçilik. Ee, bugün bizim açımızdan baktığın zaman bir kilo poşet on üç liraydı. Şu anda kırk kırk beş bin lira. kırk beş lira yani. Ee, işçilik yine öyle, sigorta yine öyle. Her şey pahalı biliyorsunuz.
Peki diyorlar ki bazıları da pazarcının es- şey, fırsatçılığı var diyorlar. Esnafın fırsatçılığı var diyorlar. Var mıdır böyle bir şey?
Vallahi bize bu yani pazarda o onun olması mümkün değil. Niye? Çünkü alternatif çok. Rekabet çok. Ondan dolayı öyle bir şansı yok pazarcının. Yani bunu yapanların hepsi kesinlikle doğru değildir. Söyleyenlerin hiçbir tanesi doğru değildir.
Nasıl buldunuz pazardaki fiyatları?
Mükemmel.
Pahalı mı?
Pahalı. Yani sözde indirim olacak dediler ama hiç yansımamış.
Peki neden böyle oldu? Kimdir bunun sorumlusu?
Belli değil mi? Hani manda yoğurduyla iftar açtırmak isteyenler olabilir mi? Bence.
Nasıl buldunuz pazarı? Fiyatlar nasıl pazarda?
Pahalı. Haddinden fazla pahalı.
Neden böyle oldu? Kimdir bunun sorumlusu?
Sorumlusu üretici destek olmadığı müddetçe Türkiye'de bu böyle daha da pahalı pahalı yeriz biz yiyeceklerimizi. Üretici, köylü, çiftçiyi destekleyeceksiniz. Her şey yerli üretim, yerli tohum, yerli şey olacak. Ona göre her vatandaş da yiyecek. Bak pırasa bir tek üç tabağı pırasa on lira. Normalde iki iki buçuk lira.
TÜİK bir enflasyon açıkladı geçtiğimiz hafta biliyorsunuz, yüzde altmış dört dedi. Siz inanıyor musunuz buna, doğru mu?
Hayır. Alım gücü sıfıra düştü alım gücü. Yüzde altmış dört. Yüzde yüzün üzerinde enflasyon. Yüzde altmış dörtte bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Ee, bir yirmi kuruş indirim yapıyorsunuz mazota, bir yetmiş dokuz kuruş zam yapıyorsunuz. Hani hani enflasyon düşecek? E daha dün yaptık, bir lira yetmiş dokuz kuruş zam yaptık. Doğru mu? E, bu her şeye yansıyacak, her şeye yansıyacak. Elektriğe, suya, tele, hepsine yansıyacak. Öğrenci okutuyoruz. Araç şey, değil mi? Yani onun için yazık yani bu ülke iyi gitmiyor.
Siz pazarcı mısınız?
Bir kere beş lira olur mu ya?
Siz pazar esnafı mısınız burada? Peki nasıl vatandaşlar rahat alışveriş yapabiliyor mu?
Yapamıyorlar vallahi abla. Kesinlikle yapamıyorlar. Yani e, hayat şartı zor. Gerçekten zor. Hayat şartları. Yani bugün bir göbekli marulun kasasını yüz liraya alıyoruz. Düşün artık. beş liraya sattığımız malı şu an yirmi liraya satıyoruz. İnsanlar da kendilerince haklılar yani.
Peki neden böyle oldu? Kimdir bunun sorumlusu?
Yani sorumlusu şöyle söyleyeyim. Şimdi e, çiftçide de var. Esnafta da var. E, kanzumanda da var. Hepsinde de var yani.
Hükümette var mı?
Hükümette, ya ben hükümete bağlamıyorum bu işi be abla.
Kime bağlıyorsun?
Kime bağlıyorum? Ben şahsa bağlıyorum.
Benim düşüncemce.
Hangi şahsa?
Çiftçiye bağlıyorum, kanzımancıya bağlıyorum, ee, ondan sonra esnafa bağlıyorum. Esnaf da tabii e, şu anda esnaf olarak ben kendim söylüyorum, açık ve net söylüyorum. Yani şu anda ciddi anlamda fiyatlar çok yüksek yani. Esnaf da mağdur, müşteriler bizden daha çok mağdur.
Şimdi az önce dedin ki esnafa bağlıyorum dedin. Şu an esnafım, ben de mağdurum.
Esnaf da kendince haklı dedim zaten. Ama şimdi bak diyorum ya, yirmi
Esnafa bağlıyorum dedin. Sen bir esnafsın. O zaman soruyorum, bu fiyatlarda esnafın payı, suçu nedir? Söyler misin?
suçu, pek bir suçu yok bana göre. Pek bir
O halde sen neden esnafa bağladın, hükümete değil de?
bak esnaflar olarak dedim, ee, haklıyız dedim. Yani haklıyız dedim. Şimdi yirmi liraya kasasını alıyorduk göbekli marulun. Şu anda yüz liraya alıyoruz. yüz yirmi liraya alıyoruz. Kaç paraya geliyor? Beşli abla.
İşte ben de onu soruyorum. Neden böyle? Pahalılığın nedeni ne?
Tüccarda var, kanzumanda var, çiftçide var. Yani ondan hükümette de var aslında.
Ama hükümette yok.
Aslında var. Nasıl var? Bugün adam da kendince haklı. Gübrenin e, çuvalı kaç para olmuş?
Senin bunu buraya getirirken maliyetin ne oldu son akaryakıt zamlarından sonra?
Abla benim bugün kontak bastığımda iki bin lira maliyetim var. iki bin lira maliyetim var. Bak boşa giden param iki bin lira. Mazotu, ondan sonra e, elektriği vesairesi. Yani bugün mazot olmuş yirmi üç lira, yirmi iki lira. Akıl almaz bir şey. Geçen sene, geçen sene üç yüz liraya gittiğimiz yere bu sene altı yüz liraya gidiyoruz.
Peki bu akaryakıt zammını sence esnafın, çiftçinin, kabzımalın yapması mümkün mü?
Yok. Hükümetim var.
Teşekkür ederim. <laughs> Nasıl buldunuz pazarı?
Bana hiç sormasaydınız da ben gitseydim rahat rahat.
Neden?
Yani bakın hiçbir şey almadan evime gidiyorum yani bu kadar.
Kimdir sorumlusu bunun?
Bilemem.
Siz nasıl buldunuz pazarda fiyatları?
Pahalı.
Neden böyle? Kimdir sorumlusu?
Sorumlusu mu?
<laughs> Nasıl buldunuz pazarı? Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar yüksek.
Siz pazar esnafı mısınız? Alışverişe mi?
Esnafız ama yüksek yani. Biz rahatsız oluyoruz yani bu fiyatlardan. İnsanlar zorlanıyor. Her gelen zaten biliyor bütçesine göre. Yazık yani insanlara Allah yardım etsin ya, yapacak bir şey yok.
Kimdir bunun sorumlusu? Neden böyle?
Vallahi artık bunun sorumlusu bilmiyoruz yani. Şimdi kim desek yalan söyleriz. Allah'tan başka kimse bilmiyor. Şimdi büyükler desek, baştakiler desek yalan. E, tarımcı, kübre, gübreler biliyorsun çok zamlı. E, petrol desen öyle. E, zaten petrol her şeyi bozan petrol. Yani petrol, yani bu petrolü düşürmeler gerekiyor, bu fiyatlar düşer. Başka
Peki kim yapabilir bunun? Baştakiler desek yalan dediniz. Neden onların sorumluluğu yok mu?
baştakiler desek yani baştakiler ne yapabiliyor ki yani? Adam ne yapsın Tayyip Erdoğan? Yani Sayın Cumhurbaşkanımız yapacağından Allah razı olsun, ben memnunum.
Ama ben ekonomistim diyor. Ekonomiyi ben bilirim diyor.
Ya şimdi o biliyor. Yani insanlar vallahi yani fakir.
Kitabını yazdım dedi. Yazdı mı?
Ya yazmıştır yani, insanlar fakir mi?
Bak petrol yirmi beş lira.
Değil mi?
İnsanlar yollar, otobanlar nasıl kalaba?
Ama az önce siz insanlar rahat alışveriş yapamıyor dediniz.
Vallahi biz şu anda daha güzel para kazanıyoruz. Ben sana söyleyeyim. İnsanlar alıyor. Asgari ücret yüksek. İnsanlar iki aile çalışıyor. İnsanların durumu çok iyi. He, her şey zamlı mı? Çok zamlı. Aşırı derece. Allah var. Şimdi onu şimdi kime bağışlayacağız, kime bağlayacağız ben de bilmiyorum. Ama kesinlikle fiyatlar çok yüksek. Tabii ki bunlara e, baştaki insanlar yardımcı olacak. Yani bizler yapamayacağız. Kendine
Türkiye'de insanlar şu an zorluk çekmiyor mu? Rahat mı herkes?
çok rahat.
Ama ben az önce denk geldim, dediler ki bir şey alamadan dönüyoruz.
Boş ver ona espri. Vallahi çok memnunuz.
Şaka mı yaptılar bana?
Vallahi şaka değil, bilmiyorum. İnsanlar çok memnun. Hiç kimse tık çıkartıyor mu? Petrol zam oldu. Hiç kimse kontak kapattı mı? Kapatmadı. Akşamdan nöbet tuttular depoları doldurmak için, değil mi?
Sizin buraya gelirken maliyetiniz ne kadar artıyor mesela akaryakıt zammından sonra?
Vallahi bilmiyorum, biz yani biz on beş milyarlık malı şimdi yirmi beş otuz milyar alıyoruz. Yani bu memnunuz, yalan değil.
Ama memnunsunuz.
Allah var, yalan.
Allah daha çok versin, tamam.
Allah razı olsun.